Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları otuz altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle gene çok güzel bir e, model paylaşımı yapmak istiyorum. Elimde fuşya e, düz bir yazmam var hanımlar. Buna çok güzel bir e, model ayarladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ben e, altı zeminini hazırladım gene. Şöyle hem zaman kaybımız olmasın, e, videomuz da çok uzun olmasın diye şöyle hanımlar, e, ben alt zeminimi hazırladım böyle. Bakın şurada da bir iki tane yeni başlayan hanımlar için e, gösterip çiçeklerimizin yapılışını geçeceğim hanımlar. E, modelimize de geçmeden önce hanımlar, kanalıma abone değilseniz e, lütfen abone olup zil işaretinde tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi şöyle ben ara e, modelimden birkaç tane göstermek istiyorum. Şimdi burada bir zürafa yaptım, geri döndüm. Şöyle bunun içine bir pırpır yapıyorum. Şöyle geriye dönüyorum. Hemen bunun tepesine de minik bir e, gene pırpır yapıyorum. Şöyle iniyorum aşağıya. Buradakinde ne çok gergin ne de çok e, sıkı olmayacak hanımlar. E, yani gevşek olmayacak. Şöyle bu iyi. Devam edelim. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. Boşluk. Hemen yanındakine geçiyorum. Yanındakine geçtim. Geriye dönüyorum. Ara modelimizde bu aralarda birer tane zürafa bırakalım hanımlar. Pırpırımı yapıyorum buraya. Düz yazmaya hoş güzel bir model olacak hanımlar. Pırpırımı yaptım. Geri içine döndüm. Hemen tepesine bir küçük pırpır daha yapıyorum. İniyorum aşağıya.
Ayarladıktan sonra ipimi sıkıştırıyorum. Şöyle iki, dört, beş tane yeter. Geçiyorum. Burada da bir dört, beş tane zürafa yapıp iki, üç, dört, beş tane e, zürafa yaptım. Hadi bir tane daha yapalım. altı tane zürafa yaptım. E, ben çiçek yerlerimi ayarlamıştım hanımlar. Daha sonra da devam edeceğim için çiçek yerlerimi de belirledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya iki tane daha yapalım. Geriye bir, iki, üçüncüye geri dönüyorum. Şurada bir, iki, üç, dört, beş tane bırakmış oldum. Geriye döndüm. Şimdi zürafalarımı yapıyorum. Bu da çiçeğimizin zemini hanımlar. Yaptım. Hemen geriye dönüyorum. Buradakini normal bir zürafa gibi değil, biraz daha bol bırakıyorum hanımlar. Şöyle geriye dönüyorum. Aynı o ipin e, boyutunda bir geçiş hazırlıyorum. Şöyle şöyle şurada bir şöyle yuvayı oluşturduk hanımlar. Şimdi hemen buradan küçük minik zürafalarla iniş yapıyorum aşağıya. En dibe kadar iniyorum öyle. Şöyle indik. Bu da çiçeğimizin yeri. Hemen buradan yine böyle devam edip gideceğiz. Aralarında kaç tane koyduk? iki, dört, beş tane. Burada da beş tane veya altı tane. Bir iki tane zürafanın çok önemi yok. Yaptıktan sonra ara modele geçeceğiz hanımlar. Şöyle iki, dört, beş. Oradan ara model koyup ben devam edeceğim hanımlar. Şöyle bakın. Çiçek yerlerimiz, e, ara modelimiz güzel oldu. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim.
Evet, şöyle pembe ipimizle çiçeğimizin yapılışına geçelim hanımlar. Şimdi şurada çiçek yuvamıza bir düğüm atalım. Hemen bunun içine çok minik iki tane pırpır yapıyorum. Çok küçük. Şöyle. Şimdi şu baştaki baştaki pırpıra dönüyorum hanımlar. Döndüm. Hemen buraya küçük bir minik zürafa, yani artırma yapıyorum. Çok küçük. Şöyle yanındakine geçiyorum. Hemen buraya gene küçük bir e, zürafa yapıyorum. Aynı yere şu son yaptığımız şeyin pırpırın içine bir tane daha batıyorum. iki idi, üç oldu şimdi. Tekrar dönüyorum başa. Gene buraya minik bir pırpır yapıyorum. Çok küçük. Daha zürafadan da küçük diyebileceğimiz. Şöyle. Yanına geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç aynı yere tekrar bir zürafa yapıyorum. Şimdi burası iki idi, üç oldu, dört oldu hanımlar burası. Başa dönüyorum.
Şöyle. Artık burada yani burayı çok gergin de bırakmıyorum. Çok bol da değil. Böyle iyi. Artık artırmıyorum. Bundan sonrasını azaltıyorum. Şöyle bir, iki, üçüncüyü de yapıyorum. Dönüyorum tekrar başa. Aynı gene devam ediyorum. Dönüyorum tekrar. Burada bir tane kaldı hanımlar. Buna da tekrar geri dönüyorum. Şöyle burayı tamamlıyorum. Burayı bitiriyorum hanımlar. İpimi buradan kesiyorum. Şu diptekini de, hatta o dursun, onu kesmeyelim. Onu da arada iyice yürütelim. Şimdi yine buraya tekrar iki tane aynen yaptığımız gibi zürafa yapıyorum. Şöyle iki tane, pardon, pırpır yapıyorum. Çok küçük. Buraya iki tane küçük pırpır. Geriye dönüyorum.
Evet, şimdi başa döndük. Tekrar buraya minik bir, gene küçük bir zürafa yapıyorum. Çok küçük. Yanındakine geçiyorum. Onun içine, aynı pırpırın içine bir tane daha yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. En başa gene küçük bir zürafa. Hemen onun yanındakine, onun yanı bir yanındakine geçiyorum. Son geçtiğim yere bir tane daha yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört tane oluşturdum. Başa dönüyorum. Şimdi artırmayı bırakıyorum. Eksiltiyoruz hanımlar. dört tane olmuştu. Şimdi üçe düşürüyoruz. Tekrar dönüyorum. ikiye düşürdüm.
Şimdi bir şöyle bire düşürdükten sonra tepeye tekrar geriye dönüyorum. Şöyle burada bitiriyorum. Bir minik pay bırakarak keselim hanımlar. İpimizde atma olmasın. Şimdi tekrar gene aşağıya iniyorum. Buraya bunun aynısından bir tane daha yapıyorum. Ben burayı biraz hızlıca tamamlayayım hanımlar. Şöyle gösterdiğimin aynısını bu tarafa da yapacağız. Bir tane daha yapacağız yani bundan. Evet hanımlar, şöyle son e, sık iğne yaprağımızı da tamamladık. üç tane yaptık. Şimdi gene işimiz var. İplerimizi bir keselim.
Şöyle yapraklarımızı oluşturduk. Şimdi gene işimiz var hanımlar. Ee, şöyle krem ipimizle sıradaki işlemimize geçelim. Evet hanımlar, şimdi krem ipimizi aldık. Şimdi buradaki işimiz bitmemişti. Bir işimiz daha var. Onu da yapalım. Şimdi şöyle şurayla beraber bir, iki, şöyle üçüncü şeye sıraya bir düğüm atıyorum. Üçüncü sıraya düğümümü attım hanımlar. Hemen gene buradan da bakıyorum. bir, iki, üçüncü sıraya karşıya geçiyorum. Şu aradaki ipimizi de koyalım. Hem dolgun olur hem de onu oradan rahatça kesebiliriz. Şöyle bir geçişimi yaptım. Geriye döndüm. Buraya da üç tane şimdi pırpır yapıyorum. Şöyle normal bir, iki, üçüncü pırpırımı yapıyorum. Şöyle üç tane pırpırımızı yaptık hanımlar. Şimdi başa dönüyorum. Hemen yanındaki pırpıra batıyorum. Burada da eksilterek gidiyoruz hanımlar. Üçtü, ikiye düşürüyorum. Hemen başa dönüyorum. Zürafamı yapıyorum. Şöyle bir tane kaldı. Bakın. Ona da geriye dönüp bitiriyorum.
Şöyle. Bunu da burada bitirmiş olduk hanımlar. Şimdi keselim ipimizi. Buradakini de en dipten keselim. O arada kaldı. Onun orada atma imkanı yok. Hemen diğerini de yapalım. Gene buradan da bakıyoruz hanımlar. bir, iki, üçüncü sıraya düğümümüzü atıyoruz. bir, iki, üç. üçe düğümümüzü attık. İpimizi arkaya alalım. Gene buradan da bir, iki, üçüncü sıraya geçiş yapıyoruz. Burada küçük bir geçiş oluşturuyoruz hanımlar. Bu detaylı anlatımı yeni başlayan hanımlar için yapıyorum. Ee, yeni başlayanlar için hanımlar, tabii ki iğne oyasını yapanlar zaten rahatlıkla bu modeli görünce yapabilir. Gene buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şunu keselim. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Evet, şimdi şöyle modelimizin son hali böyle hanımlar. Şöyle. Şimdi ben diğer e, renklerimi de e, ayarlayacağım. E, küçük de bir ütü yapacağım hanımlar. Sonra hep birlikte son haline bakalım.
Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Ee, ütüsü de çok kolay. Şöyle yeni başlayacak olan, yani yeni yapan hanımların da e, rahatlıkla yapabileceği bir model. Şöyle renklerimiz açık pembe ile krem. Burada da e, yazmamızın kendi rengi fuşya ve krem. E, gayet yakıştığını düşünüyorum. Hoş bir model oldu hanımlar. Ara modeline de ayrıca bir şey koymadım. Bu gayet iyi. Bu model için yeterli hanımlar. Şöyle biraz da yakından tutalım. Ee, biraz tutalım ekranda. Ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar için şöyle biraz bekletmek istiyorum. Bu süre umarım e, yeterli olmuştur. Şöyle çok şık, çok hoş bir model. Mutlaka denemelisiniz hanımlar. Ben çok beğenerek yaptım. Şöyle düz yazmalarımıza uygun bir model. Hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.